Haydi Fırat abi. Çok iyisin, bravo. Başarabilirsin. İnanıyorum ben sana, başaracaksın.
Hocam. Hocam.
Ya Allah de, ya Allah de. Allah diyen yolda kalmaz.
Ya Allah. Ya Allah.
Allah diyen yolda kalmaz.
Ya Allah hocam. Öldüm hocam. Öldüm.
Gel, gel.
Su. Su. Su.
Hemen, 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 hemen.
Su. Hocam öldüm.
Ne diyorsun şimdi?
Valla bu tepeye çıkmak zor hocam.
Parkta yürümek mi, dağda dağa çıkmak mı?
Yok, burası ölüm.
Allah Allah.
Hocam. Geliyor, geliyor.
Başkanım!
Wow.
Gurur verdin. Şeref verirsin başkanım. Oo!